Coinler çıktı, coinlerle eşya alım satımları gerçekleşti derken dünyada yeni bir dönem daha açıldı. N F T yani namı değer kripto sanat. Aranızda Bitcoin videomuzu izleyen varsa bilir, bahsettiğimiz gibi dünya artık kripto çağında. Videoya sol üstten ulaşabilirsiniz bu arada. Hala tam olarak anlamadığımız N F T'yi size birazcık olsun açıklamak adına bu videoyu çektik. Tweetlerin, müzik kayıtlarının, çekimlerin, belgelerin yani kısaca dijital olan her şeyin satıldığı N F T dünyasını öğrendikten sonra belki siz de kendi eserlerinizi N F T'ye çevirebilirsiniz. Ama küçük bir dipnot, bu bir borsa tavsiyesi değildir. Peki tartışmaların olduğu, bu esere bu paralar mı verilir be dediğimiz N F T serüveni dönemsel bir çılgınlık olarak mı kalacak yoksa sanatta devrim yaratan bir olaya mı tanıklık ediyoruz? Gelin iki arada kalmaya beraber son verelim.
Kemalist. Bunlar palavracı. Esirgenin Sen döneksin. Sensin döneksin. Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Savunmadım. Çıkar göster.
Bu fotoğrafı son zamanlarda her yerde görmeye başladık. WhatsApp gruplarından gelse bakmadan sileceğimiz bu fotoğrafın altmış dokuz milyon dolara satılması çağımız için artık garip bir şey değil. Türkiye'dense ismini duyduğumuz ama yüzünü henüz göremediğimiz gizemli sanatçımız Pak bu gri pikseli on bir milyon Türk lirasına satmış.
yedi yüz elli milyon, milyon, sen milyar, sen para çekmişsin.
Herkesin meraklı gözlerle aradığı ama kimliği bilinmeyen Pak'ın gözükmemesinin sebebini fizikselliğimin olmaması kendimi bir yüz ve vücuttan ziyade kavramlarla tanımama olanak sağlıyor diyerek açıklamış. Daft Punk gibi yani. Peki N F T'ye neden bu kadar çok para veriliyor? Bu sorunun cevabı için önce başka bir soruyu cevaplamamız gerekiyor sanırım. Sanat nedir? Bütün tarihi dönemlerde ultra zenginlerin ve jet sosyetenin sanat galerisindeki pozlarını görür dururuz. Anlam verilmeyecek olan tabloları almalarının sebebi ise onları beğenmeleri ya da anlamlı bulmaları değil.
Neden resim? Çünkü renklere aşığım. Özellikle sarı. Yani bilmiyorum.
Sanatı aynı borsa gibi yatırım aracı olarak görmeleri aslında.
Now what the hell's an N F T? Apparently cryptocurrency. Everyone's making so much money. Can you please explain what's an N F T?
N F T yani değiştirilemez jeton anlamına gelen Non-Fungible Token, dijital bir varlığın benzersiz olduğunu ve bu nedenle birbirinin yerine geçemeyeceğini onaylayan veri birimidir. Dali'nin Belli Nazmi tablosunu şöyle bir düşünün. Bu tablonun kopyasını herhangi bir yerde yüzlercesini bulabilir ve istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ama onu N F T ile alıp tek başına sahip olmak bambaşka bir şey.
Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Şöyle bir düşününce belki de insanlığın bugünlere gelmesindeki en büyük sebep sahip olma duygusu sandığımızdan daha da etkili. Ee, atalarımız boşuna dememiş. İnsanoğluna bir altın daha versen ikinci dağı ister diye.
Üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk.
N F T'ler, Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paraları destekleyen veri tabanı olan blockchain teknolojisini kullanıyor. Değeri bilgisayar network ile belgelenen özgürlüğün ihlal edilemez olmasından kaynaklanıyor.
Buradan geçmek yasak.
Özünde blockchain üzerinde kayıtlı bir bilgisayar dosyası olan N F T, bu özgünlük belgesiyle beraber değiş tokuş edilebilir veya satılabilir hale getiriliyor.
Param olsa da ben alsam.
N F T, koleksiyoncunun eşsiz parçası olarak kayıtlı oluyor, takip edilebiliyor ve orijinal olup olmadığı blockchain üzerinden yaratılan kimliğiyle beraber özgünlük belgesiyle kolaylıkla tespit edilebiliyor. Buna bir örnek verecek olursak şöyle düşünün. Bir işe girdiniz ve maaşınız verilmedi. Sözleşmeyle mahkemeye giderseniz hakkınızı alabilirsiniz. Ama bu çok uzun bir süreç. Blockchain ise her şeyi kendi sistemi ve algoritmasıyla otomatik olarak yapıp sözleşmedeki koşulları isteğe bağlı olarak değil, anlaşmaya bağlı olarak otomatik bir şekilde gerçekleştiriyor. Şu anda kafanızın karışır gibi olduğunu biliyorum ama meraklanmayın. Eserinizi N F T satımlarının olduğu sitelere koyarken yaptığınız anlaşmayla her şeyi algoritma sağlayacak ve alım satımlar anlaşıldığı üzere otomatik olarak sağlanacaktır. Bu düzense dolandırıcılığı ve kafa karışıklıklarını önlüyor aslında. Peki şunu da merak ediyoruz. N F T beraberinde sanat eserlerinin içeriklerini nasıl değiştirdi? on yıl önce yayınlanan Kedi Niyan videosu N F T'nin patlamasıyla beraber tekrar gündem oldu. Çünkü sevimli kedimiz tam dört buçuk milyon liraya satıldı.
Dört buçuk milyon liraya.
Ne? Yok ha.
YouTube ve Twitter'ın ilk gönderilerin fahiş fiyatlara satılmasının ardından insanlar da uyanık davranıp kendi gönderileriyle bu tufana katıldılar.
Yırttık abicim, yırttık. Bu sefer kesin yırttık.
N F T sitelerine bakarsanız pek de sanatsal kaygıların olmadığını göreceksiniz zaten. Genelde basit animasyonlar, piksel tasarımlar ve gifler talep görüyor. Ve bu talep doğrultusunda dijital sanatçılar arz talep dengesinde para kazanmak için benzer içerikler oluşturuyorlar. Hikayesi olan ve estetik yargılar taşıyan eserler olsa da N F T'yi sanat perspektifinden değil, ticari bir platform olarak görmek bizce daha doğru.
Listeye şeyi de eklesene ya. Bizim evde hani böyle şekli bozuk vazo var ya. Onu da şey yap, ekle listeye. Hatta git fotoğrafını çek de koy ha valla. Onu da tarihi vazo diye ittiririz ha.
Çünkü algoritma eserin kalitesini değil, satılabilir olmasını ön plana çıkartıyor. Geleceği bilinmeyen ve bizi tam olarak içine alan, gündemi belirleyen N F T'nin geleceği ne olur bilmiyoruz. N F T dünyasının en çok kazanan ismi Beeple bile dürüst olmak gerekirse ben şahsen bunun bir balon olacağına inanıyorum ve bizler de şu anda bu balonun tam olarak içerisindeyiz dedi. He, tabii altmış dokuz milyonu kazandıktan sonra çoğu kişi öyle derdi herhalde.
Değil. Vallahi.
Yani tuvalet terliğini bile çekip koyabileceğiniz N F T sitelerine
Tuvalet terliği sarı olan plastik bir tarafı kopmuştur hani. Ayak dışarı çıkar. Basamazsın yahu.
içeriğinden daha çok nasıl satılacak konuları üzerine kafa patlatmak daha sağlıklı olacaktır. Tuvalet terliği demişken bizim aklımıza şüphesiz pisuvar geldi. Pisuvar demişken de sanat dünyasını yerinden oynatan Marcel Duchamp'ın pisuvarından bahsediyorum. bin dokuz yüz on yedi yılında Duchamp'ın da üyesi olduğu Bağımsız Sanatçılar Derneği, jüri yok, ödül yok mottosuyla büyük bir sergi düzenleyeceğini duyurdu. Duchamp da sergiye göndermek için bir sanat eseri düşündü ve tuvalet malzemeleri satan bir dükkana girdi. Beğendiği bir pisuvarı satın aldı, imzaladı ve sergiye gönderdi. Amacım güzelliği veya çirkinliğiyle herhangi bir şekilde ilgimi çekmeyen bir obje seçmekti. Yani baktığımda bir ilgisizlik noktası bulmak. Sanata bakış açılarını değiştiren kahramanımız bunu yaptıysa biz de tuvalet terliği koyarız diyenler de pek haksız sayılmaz doğrusu. N F T dünyasını ilgilendiren bir başka tehdit ise N F T'lerin pazar yerlerinden çalınma ihtimali. Site içi alışverişler ne kadar güvenli olsa da sorun korsanlar tarafından içeriklerinizin çalınması aslında. Ve maalesef sanat eseri çalınan bir tasarımcı ya da bir koleksiyonerin neredeyse hakkını arayabileceği hiçbir yasal yol bulunmuyor. Uzun lafın kısası arkadaşlar, bildiklerimizi anlattık ve görüşlerimizi dile getirdik. Dönemsel bir çılgın olup ileride balon gibi patlayacak olsa bile bence yeni tecrübeler ediniyoruz. Merak duyup biz de bu dijital akımın bir parçası olmak isteyebiliriz. Ama iyice araştırıp riskleri en aza indirmek daha sağlıklı olacaktır. Kim bilir belki de videoyu izleyen arkadaşlarımızdan biri de milyonluk satışlar yapar, isminden söz ettirir.